Sen konuştuğunda insanlar ne diyorlar mesela sana, genç insanlar? En çok neden şikayet ediyorlar?
Vallahi şikayet etmiyorlar bizi. Genellikle karşılaştığımızda karşılıklı geyik yapıyoruz. Kakara kikiri. Ben hiç öyle ciddi konular konuşmuyoruz yani.
Ama Twitter'dan falan mesela şimdi Gökhan artık, yani Athena Gökhan bir şey, şikayet merci gibi oldu yani.
Ya Candaş makara yapalım biraz. Ben normalde arkadaşlarla karşılaştığım zaman sokakta yani espri birbirimize direkt zaten espriyle bir muhabbetin içine girdiğimiz için durumla alakalı ikinci dakikasına şöyle bir şey bağlıyor. Ya abi ne olacak bu durumlar? Yahu bitmiyor. O durumlar hep kendi kendine olacaklar zaten. Biz en önemlisi kendi kapımızın önünde, kendi mahallemizi, kendi etrafımızla alakalı güzel bir ortam oluşturalım. Onun dışındakileri zaten bir lig var. Ben hep onu futbol maçına benzetiyorum. 11'erlikten maç yapılıyor. Abi teknik direktörün nasıl bir formasyon uygulayacağına dair bizim bir bilgimiz yok. Biz seyirciyiz. Orada da bütün santrofor, forvet, bir sürü kaleci maleci. Orada bir sistem var. Şimdi onun o topu niye ona attığını biz bilmiyoruz. Belki de bir sebepten, gerçekten geçerli bir sebepten dolayı bu formasyon yapılıyor. Ama biz bilmiyoruz. Onun için de bazen bilmeden yorum yapmak istemediğiniz şeylerin değirmenin, istemediğiniz konuların değirmenine su götürmek gibi olabiliyor. Orası tehlikeli. Güzel değil. Bir anda istemediğin şeyi abi ben ne yaptım ya? Nasıl yani böyle mi oldu gerçekten dediğim çok şey oldu mesela. Oluyor yani.
Geçenlerde senin ben bir röportajın mı, bir beyanatın, bir şeyini seyrettim. Çok enteresan bir şey söylüyorsun. Diyorsun ki bir toplumun içinde bulunduğu zamanın dinamiklerini ve gerçeklerini yakalayabilmesi için yapması gereken aslında tek bir şey var diyorsun. O da insanlarını, özellikle de genç insanlarını eğitebilmesi.
Evet. En önemli şey. Yani aslında bak buna gittiğimiz zaman bunun için çalışan insanlar hep böyle diyorlar ya işte vatansever, vatansever, en vatansever benim. Herkesten daha çok vatanımı ben seviyorum. Ya bu bir yarış değil. Burada söylenmesi ve yapılması gereken tek bir şey var. Kim halkına, gençlerine daha çok yararlı oluyor?
Ama orada benim anlamadığım şey şu. Şimdi senin kastettiğin eğitim muhtemelen başka bir şey ki onu anlatmanı rica edeceğim. Yani eğitimse şu anda her tarafta üniversiteler var. Herkes üniversite mezunu. Artık üniversite kazanmak için bir şey yapmaya da gerek yok.
Öyle değil işte.
Yani oturmak yetiyor sınavda.
Evet. Öyle değil.
Demek ki öyle değil. Sen başka bir eğitimden bahsediyorsun.
Öyle değil. Tabii ki de. Yani normalde halkın içinde ve şimdi eğitim sistemi dediğiniz zaman bana göre ben çocukluğumdan beri, ben ilkokul 3. sınıfta eğitim sistemini sorgulamaya başladım zaten 3. sınıfta. Baktım bir şeyler çalıştırıyorlar. Abi dedim bunları niye öğreniyoruz biz?
Ne mesela onlar?
Ya bu sistem, yani dersler, o derslerin, o müfredatın neden öyle olduğuyla alakalı o kadar çok bug var ki. Ve çok komik bir şey daha oldu. Kuzey Avrupa'daki eğitim sistemine baktığınız zaman birçoğu yok. Çünkü bir kişinin, bir bireyin Belirli bir sistemden geçirilip neye meyilli olduğunu anladıktan sonra oraya doğru eğittiğinde hem daha az efor ve bütçe harcayacaksın aslında mantıklı olarak. Hem kazandığın genci ülken için çok daha başarılı bir noktada kullanacaksın. Yani çok açık ve net bu. Yani bence memleketimizin en çok yatırım yapması gerektiği nokta gençler. Gençler yoksa ne var ki? Ne var yani? Bizim ülkemizin potansiyeli inanılmaz.
Memleketimizin en parlak çocuklarının yurt dışına gidiyor olmasını diyorsun.
Evet, korkunç. İşte onu söylemeye çalışıyorum. Potansiyel, öyle bir potansiyel var ki çünkü çocuk geliyor, bir şey anlatmak istiyor, bir şey söylemek istiyor. Oraya onu söyledik. Abi sen tamam, sen şöyle geç diyorlar çocuğa. Çocuk ondan sonra Amerika'dan burs alıyor, <laughs> geliyor karşılarına. Çok dram yani, bunların olmaması gerekiyor zaten. Bu sistemin kendi kendine toparlanması gerekiyor bir kere. Yani dediğimiz gibi biz kimseyi dinlemiyoruz ya. Kimseyi, çocukları, gençleri, yeni jenerasyon, işlerle alakalı bombalar, yani yok, kimse dinlemiyor. Neler neler var yani.